Öncelikle Mevlid kandilinizi en içten dileklerimle kutlarım. Rabbim bugün dilediğimiz dua, ettiğimiz bütün duaları kabul eylesin. Bugün kaynanamlardaydım. Ben de komşulara şöyle güzel bir irmik tatlısı yapıp dağıtmak istedim. Hayrımıza. Hadi bakalım birlikte yapalım. Yaklaşık iki tane margarin, bir buçuk margarin, yani biraz da tereyağı ekledik tadı güzel olsun diye. Ben iki paket irmik kullanacağım kızlar. Hemen yağımı eritiyorum, altını açtım. Şimdi iki paket irmiğimi ekledim. Bu kızarana kadar şöyle karıştıracağız. Şimdi on su bardağına yakın şeker koyuyorum. Yine yarım koyacağım. Tadına bakacağız, ona göre ekleyeceğiz. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Sesi doy doy doy. Rabbim ettiğimiz bütün duaları kabul etsin inşallah. Şimdi rendelediğimiz tuzsuz peynirlerini ekliyoruz. Göz kararı ekleyebilirsiniz bunu. Ben biraz peynirli güzel olur diye fazla ekledim. Ve helvamız hazır. Şimdi servis ediyoruz. Bakalım tadım testi yapacağız. Şimdi tadım testi kızlar. on üzerinden tadım testi Ayşe'cim.
Otuz.
<laughs> dokuz mu?
Çok güzel, süper. Dokuz. On üzerinden yüz.
on üzerinden.
He.
Yani bir, bir puanı nereden kırdın söyle?
On beş. On beş.
<laughs> on beş. Halte nasıl olmuş?
Puanı neden kırdım biliyor musun?
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun. Nasıl olmuş kızlar?
On üzerinden yüz. Çok güzel olmuş, ellerine
Teşekkürler canım.
Her şeyi duydum
sağlık.
Anneciğim nasıl olmuş?
da on üzerinden, on üzerinden on diyeyim de on üzerinden yüzü hiç duymadım.
<laughs>
Ben de ağzından öyle çok geldi.
Çiğdem nasıl olmuş hayatım?
Şahane olmuş.
Afiyet olsun. Mendil kandiliniz mübarek olsun hepinizin.
Hepinizinki mübarek olsun.
Bir sonraki reelste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ali Hasan hoşça kal de. Öpücük at teyzelere. Aa, mızmız seni. Tamam tamam, mızmızgiller ailesi. <laughs> Şimdi keyif kahvesi. <laughs> Bir yandan Darin Hanım'ı uyutuyoruz.